Ya. Ya kızım ben de seni çok delikanlı bilirdim. Böyle şey gibi siyah beyaz film dın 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 diye patladı.
Bu bütün siz bir anda İbrahim Tatlıses bana tecavüz etti dediniz.
Patladı.
Bu inanılmaz bir...
Ağzımdan böyle bir şey çıktı. Evet, 20 yaşında olmuş bir olay. Sen gelmişsin falanca yaşına. Bu olay neden o zaman patlıyor? Yani bunun sebepleri çok önemli. Evet, bu bende bir yara açmadı mı? Açtı.
Ya siz 20 yaşında bu olayı yaşadığınızı hala söylüyorsunuz ama.
Tabii ben onu inkar edemem.
20 yaşındayken böyle bir şey yaşadım.
Yani olur mu öyle şey? Ya böyle bir şey oldu, bunu kapattık biz.
Hı hı.
Böyle, tamam, olmadı.
Tamam.
Hadi olmadı, olmadı diyelim biz. Kapatalım bunu. Kapattım ben. Ben onu tedavi ettim.
Hı hı.
Ben yıllarca onun tedavisi için uğraştım. Hala hayatım boyunca o tedaviyle ilgileniyorum. Çünkü bu tip olaylar insan hayatında en azından hayata bakış açısını, cinsel bir takım
Unutulmaz.